Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ücretsiz bir futbol oyunu ile karşınızdayım arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Goals isminde bir futbol oyunu çıkacak yakın zamanda. Hatta yani yakın zamanda demeyeyim de birkaç sene içerisinde çıkacak. Ee, şu an kapalı beta testi başladı arkadaşlar. Kapalı beta testi için nasıl kayıt olacağınızı göstereceğim. Öncelikli olarak playgoals nokta com adlı internet sitesine giriyorsunuz arkadaşlar. Oradan siteye girdiğinizde zaten size Sign up for playtesting kısmı karşılıyor. Direkt buradan tıklıyorsunuz. Hangi platform olduğunuz önemli değil arkadaşlar. Burada U F L gibi sadece konsollara özel bir durum yok. P C, PlayStation ve Xbox kanallarında test yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Buraya ben yazacağım. Mailimi, mailimi yazacağım arkadaşlar. Mesela pesturkish bir gmail nokta com yazalım, eski mailimiz. Hangi platform P C'de olduğum için P C seçeceğim arkadaşlar. Ondan sonra join the pitch diyorsunuz ve bu kadar. Bu kadar. Bundan sonra kapalı beta için onay almayı bekliyorsunuz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.